Yavuz, ne dikiliyorsun orada, gelsene.
Ben bugün yokum, azıcık işlerim var.
Hayırdır komutanım?
Bir işim çıktı.
Ne işi? Komutanım Linda'nın yerini mi buldun yoksa? Komutanım buldun değil mi Linda'nın saklandığı yeri?
Buldum. Sınır dışında. Söz verin gelmeyeceksiniz.
Nereden çıktı bu?
Söz ver kopuk. Bak bir daha yüzüne bakmam, kopar bağlarımız.
Komutanım yalnız mı gideceksin?
Bu benim meselem. Kişisel. Sevabı da günahı da benim. Kimseyi yakmak, başını belaya sokmak istemiyorum.
Yavuz yanlış yaparsın.
Yanlışsa da benim yanlışım. Kimseyi ilgilendirmez. Karışmayacaksınız. Söz verin.
Söz.
Söz.
Dönmezsem hakkınızı helal edin. Hadi eyvallah.
Helal olsun.
Helal olsun. Usta yalnız bırakmayalım. Karabatak. Kusura bakma seni böyle apar topar çağırdım ama durum mühim.
Ne oldu? Komutanıma bir şey mi oldu?
Evet. Gitti sınır dışına çıktı. Linda'yı öldürecek. Derya'yı o vurdurdu.
Ne diyorsun sen Selim? Tek başına mı gitti?
Bizi istemedi. Bu sefer tek başımayım dedi. Yemin ettirdi. Arkasından bir adım atsam beni de vuracak gibiydi. Ben de madem biz gidemiyoruz, siz gidersiniz dedim, sana geldim.
İyi yaptın, iyi yaptın.
Bak gidip derhal destek olmanız lazım. Oradan canlı çıksa bile Linda'yı öldürdüğü için peşini bırakmazlar. Bu işi çözseniz çözseniz siz çözersiniz. Kardeş gibisiniz.
Nereye gittiğini biliyor musun?
Adres burada. Dragan koruyor Linda'yı.
Tamam. Ben şimdi Erdem komutanımla konuşacağım. Sen sakın merak etme.
Tamam, çok sağ ol.
Asıl sen sağ ol Selim. İyi ki Yavuz komutan senin gibi birini bulmuş.
Eyvallah, dikkat edin.
Sen de.
Efendim Ateş.
Alo komutanım. Durum acil. Yavuz komutan sınır dışına çıkmış. Derya'yı Linda'nın vurduğunu düşünüyor, onu öldürecekmiş.
Eğer böyle bir şey olursa büyük bir kriz çıkar.
Aynen komutanım, haklısınız. Bana da bilgi bölgedeki muhbirlerimden geldi. Kaynağım çok sağlam komutanım. Adres şu an elimde. Eğer hemen yola çıkarsak şimdi yetişebiliriz.
Tamam, hemen çocukları topla, ben de geliyorum.
Emredersiniz komutanım.
Komutanlıkla gerekli görüşmeleri yaptım. Yavuz'un sınır dışında olduğu bilgisi teyit edildi. Başına her türlü şey gelmiş olabilir. Hemen Yavuz'u bulmalıyız. Her ne olursa olsun o bizim eski bir askerimiz. Arama kurtarma ekibi olarak sizler görevlendirildiniz. Hemen yola çıkarsanız yetişebilirsiniz. Buradan hava yoluyla sınıra, oradan da karayoluyla bölgeye varacaksınız.
Emredersiniz komutanım.
Hadi aslanlarım, göreyim sizi. Halledin bu işi. Emredersiniz komutanım.
Üzerinizdeki üniformaya dikkat ettiniz mi? Kolunuzda bu ülkenin bayrağını taşıyorsunuz. Bu ülkenin kuruluşunda başrol oynayacaksınız. Adınız tarihe altın harflerle yazılacak. İşte Türkleri gördünüz. Bayrağımızı indirdiler. Bununla duracaklar mı? Durmayacaklar. O yüzden her geçen gün daha da kuvvetlenmeliyiz. Her geçen gün daha güçlü bir orduya sahip olmalıyız. Onlarla baş etmek için daha da kuvvetlenmeliyiz. Sizler bu ülkenin ilk komutanlarısınız. Bunu unutmayın.
Dragan, dostumuz arıyor.
Komutanlarımızı çıkar.
Beyler.
Kusura bakmayın efendim, biraz geç kaldım. Gönderdiğiniz hediyelerle ilgileniyordum.
O hediye henüz bir filiz Dragan. Senin elinde büyüyecek. Bakmasını bilirsen tabii.
Gözüm gibi bakacağıma emin olabilirsiniz.
Bu arada Linda nasıl?
İyi iyi, gayet iyi. Son konuştuğumda keyfi gayet yerindeydi.
Onun güvenliği önemli Dragan. Umarım bir sorun çıkmaz.
Merak etmeyin efendim, burada güvende olacaktır.
Peşindeki şu asker Yavuz Karasu.
Eski asker.
Her neyse. Anladığım kadarıyla inatçı biri. Sınırın bu tarafında görüldüğünü söyleyen kaynaklarım var.
Haklısınız efendim, biraz inatçıdır kendisi. Aynı zamanda biraz fazla vatanseverdir. Sevdiklerinin zarar görmesinden hoşlanmaz. Ben kendisiyle babasını öldürdükten sonra tanışmıştım.
Madem bu kadar iyi tanıyorsun, Linda'dan uzak tutmasını da bilirsin.
Tabii efendim, merak etmeyin. O iş bende.
Dinle Dragan, gürültü patırtı istemiyorum.
Ama unutma, sen artık bir devlet başkanısın. Kimliğini tehlikeye atacak şeyler de yapmaya kalkma.
İlgi alakanız bize güç veriyor efendim. Merak etmeyin. Ülke emin ellerde. Sadık. Yavuz. Linda'nın peşinde.
Bulmuş mu yerini?
Bulmuş ki geliyor.
O zaman adamlara haber verelim, hemen çıkarsınlar Linda Hanım'ı.
Façayı da düzeltmişsin. Kimin sayesinde oldu bu? Benim. Eğer ben o planı yapmamış olsaydım sen bir hiçtin. Sana daha çok para veren birileri için adam kesiyordun.
Linda Hanım, beni bu kadar aşağılamasanız iyi olur. Ben bu sıfatı hak etmek için yıllarca çalıştım.
Hangi sıfatı? Aa, pardon. Doğru. Kasap Dragan. Senin övündüğün sıfatın bu mu? Ben seni baştan yarattım. Seni devlet başkanı yaptım. O yüzden hemen beni buradan çıkartıyorsun. Yoksa seni çıkarttığım yerden tek bir lafımla indirmesini bilirim.
Bence acele etmeyelim Sadık.
Nasıl yani?
Yavuz'u biraz tanıyorsam Linda'nın peşini bırakmaz. Başımıza bela olur.
Ne yapacağız peki?
Dostumuz gürültü patırtı istemiyor Sadık. Bırakacağız. Yavuz istediğini alsın. Ki biz de istediğimizi alalım. Neyi anlamadın Sadık? Bir taşla iki kuş diyorum.
Komutanım, diyelim ki bulduk Yavuz komutanımı. İkna edebilecek miyiz peki?
Edemeyiz. Ben Yavuz komutanımı tanıyorum aga. O adam ikna olmaz. Ne zaman yolundan döndük şimdi dönsün.
Keşanlı var ya, gören de zannedecek ki komutanı bir tek sen tanıyorsun.
Ne yapacağız peki? Nasıl ikna edeceğiz?
Ne yapacağız? İlk önce gidip bir delilik yapmasına engel olacağız. Ondan sonrasını zaten bir şekilde hallederiz.
Abicim, hiç anlatmadın, ne oldu buluşma?
Durumlar fena çaylakım. Vallahi durumlar fena. Anam tutturdu ayrılacaksın dedi bu kızdan.
Hayda, ne olacak şimdi?
Nesini beğenmiyor ki? Ya dünya ahiret bacım olsun. Çiçek gibi kız ya.
Ya aynen öyle, aynen öyle aşıkım da ben de anlamadım ki ya. Kadın sanki geldi beğenmemeye meyilli. Tutturdu ayrılacağım bundan diyor ya. Tövbe tövbe de diyor ki tak sepeti koluna yolla falan filan diyor ya. Vallahi şaşırdım ha. E şimdi bu kadar badire atlattık zaten. Bir de üstüne anam çıktı. Ne yapacağımı şaşırdım ya.
Ana gibi yar olmaz. Ne derse o.
Ya orası öyle öyle. Ama oğlum ben de yani yapamam, ayrılamam ya. Ben Melisa'dan ayrılamam. E anamın lafını da ezemem.
Benim güzel abim. Bak sen üzülme. Çünkü benim anam da böyleydi. Sonra zamanla alışıyorlar, yapacak bir şey yok.
Ayda. Oğlum aynı şey mi? He? Sen evli adamsın. Çoluğun çocuğun olacak. Evli adama ayrıl demek kolay mı? Değil.
Abi evlilik tamam da çocuk olayı biraz ertelendi.
Ne oldu oğlum? Suya bir şey mi oldu?
Ne yaptın lan kıza? Bak vururum seni abi. Bir şey mi yaptın kıza?
Abi deli deli konuşma ya. Ben kıyar mıyım hiç suyu?
E ne oldu peki?
Hastane raporları sonucu yanlış alarm olduğunu anladık.
Yapma ya. Neyse çaylakım. Allah sağlık versin oğlum. Daha yaşınız genç. Olur. Yani aynen öyle. Yaparsınız. Ha?
Yani doktor şey dedi değil mi? İkinizde de bir problem yok.
Yok abicim çok şükür. İyiyiz ikimiz de ya. Sıkıntı yok.
E tamam oğlum. Keşanlı doğru söylüyor. Gençsiniz, gene çocuğunuz olur. Bana bak bana. Bak göğsümün kıllarına ağardı. Ortada ne düğün var ne bir şey.
Yalnız komutanım o laf öyle değil de neyse.
Neyse tamam. Gevşemeyin hadi hazırlanın.
Dragan, daha ne kadar kalacağım burada?
Neden? Bir sorun mu var?
Tehlikeli bir durum yok. Ama sürekli burada kalacak değilim herhalde.
Merak etme. Biraz rahatlayalım. Daha iyi bir yere yerleştireceğim ben seni.
Lütfen o süreyi kısaltalım o zaman. Ben artık burada kalmak istemiyorum daha fazla.
Cefasını biz çekelim, sefasını sen süre. Yok öyle.
Komutanlığa iletin.
Emredersiniz komutanım.
Erdem albayım, bir sorun mu var?
Var Eylem var. Hem de büyük bir sorunumuz var. Yavuz.
Ne oldu?
Linda'nın yerini öğrenmiş. Tek başına kadını almaya gitmiş.
Tabii Derya'nın vurulması onu çok sarstı. Daha önce yaşadıklarını da göz önünde bulundurursak...
Ne olursa olsun Eylem. Kadın sınır dışında saklanıyormuş. Tek başına oraya gitmesi demek, kadını öldürmesi demek. Bu hem kendi için hem de bizim için büyük bir felakete yol açabilir.
Gittiğine göre sonuçları göze almış demektir.
Muhtemelen. Ama ben alamam. O yüzden timi gönderdim operasyon için. Bir delilik yapmadan Yavuz'u alıp gelecekler.
Yetişebilecekler mi?
Yetişmek zorundalar. Ben bir görüşme yapacağım.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Of Yavuz. Of hiç iyi olmadı ya. Kimsenin bilmemesi gerekiyordu.
Komutanım.
Siz nereden çıktınız?
Biz Türk askeriyiz. Her yerden çıkarız komutanım.
Ne işiniz var burada?
Seni almaya geldik.
Anca cesedimi alırsınız siz benim.
Komutanım içeride onlarca adam var. Tek başınıza girerseniz sağ salim çıkmanız imkansız.
Bize sizi alıp dönmemiz emredildi.
Helikopter bekliyor komutanım.
Tamam, bekliyorsa bekletmeyin, hadi dönün.
Komutanım, emir emirdir. Bizi zor durumda bırakmayın.
Gidin Karabatak. Ben dönmüyorum. Kimse beni yolumdan döndüremez. Hadi.
Komutanım, göz göre göre ölüme gitmenize müsaade edemeyiz.
Ya siz... Keşanlı, Aşık, Karabatak. Siz komutanınızı tanımadınız mı? Sen beni tanımadın mı Çaylak? Ben ne zaman başladığım bir işi yarım bıraktım.
Ya komutanım biz seni bilmiyor muyuz? Tabii ki biliyoruz. Ama emir emirdir. Erdem komutanım öyle emretti.
Ben buraya kadar gelmişim. Bu alçak kadının yerini bulmuşum. Buradan böyle tapış tapış gideceğimi düşünüyorsanız size yazıklar olsun.
Komutanım biz o kadını elbet alacağız. Ama sizin burada olmamanız lazım.
Ne diyorsun sen Çaylak? Derya hastanede, yanlarına mı bırakayım? O kızın yüzüne nasıl bakacağım? Ya siz avcıyı unuttunuz mu? Daha mezarına döktüğümüz su duruyor. Benim kitabımda geri adım atmak yok. Ya bırakın gideyim ya da gelin benimle. Yoldaşım olun, eski günlerdeki gibi.
<laughs> Yoldaş olun diyor. Eski günlerdeki gibi diyor.
Bir dakika Keşanlı, bir dakika. Biz de eski günleri çok özledik komutanım. Sizinle omuz omuza çarpıştığımız günleri biz de çok özledik. Sizin yanınıza geldik, size çok yalvardık. Timin başına geri dönün, komutan olun diye. Ama sen istemedin komutanım.
Doğru. Haklısın. Ama madem buraya kadar geldik, siz hepiniz benim kardeşimsiniz. Ben hiçbir kardeşimi burada bırakmazdım.
Biz de bırakmayız. Ama mesele o değil.
Ne peki?
Komutanım. Erdem komutanım arıyor.
Emredin komutanım.
Ateş, ne durumdasınız? Buldunuz mu Yavuz'u?
Bulduk komutanım. Ama gelmeye pek niyeti yok gibi.
Ne demek? Alın getirin dedim size.
Zor komutanım. Hem o Linda denen kadın da burada. Terörist unsurlar da var.
Yani ne demek istiyorsun?
Komutanım, Linda'yı almayı deneyebiliriz.
Başarabilecek misiniz?
Biz bugüne kadar neyi başaramadık komutanım?
Emir komuta sende. Yavuz'a dikkat et.
Emredersiniz komutanım. Komutanım, seninle geliriz. Ama bir şartım var.
Neymiş?
Tim komutanı sen olacaksın.
Olmaz. Tim komutanı sensin. Ben size dışarıdan destek veren bir sivil olurum anca.
Komutanım. O zaman beraber miyiz?
Beraberiz. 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 Beraberiz.
O kadını gidip alıyor muyuz?
Alıyoruz. Gerekirse burada hep beraber ölüyor muyuz?
Ölüyoruz.
İşte bu be. İşte bu.